Merhaba, yükselen koçlar ve koçlar için 2026 yılının başında gezegenler geçen yıl ucundan başladıkları ama yarım bıraktıkları işe koyulacaklar. İşleri de sizin hayatınızı yeniden yapılandırmak olacak. 2026 yılında sonunda hayatınızın direksiyonuna geçebileceksiniz. Hayallerinizin, ideallerinizin peşinden gitmek sizin için çok önemli hale gelebilir. 26 Nisan tarihinde Uranüs İkizler Burcu'na geçince hayatınız hareketlenecek. Bu yakın çevrenizdeki insanların değişimi şeklinde olabilir, sizin hareket halinde olmanız, yolculuklara çıkmanız, gezip görmeniz, görmediğiniz yerlere gitmeniz gibi de olabilir. 2026 yılında Jüpiter'in koruması altında olacaksınız. 30 Haziran'a kadar ev, aile, emlak, yuva ile ilgili konularda şanslı olacaksınız. 30 Haziran'dan sonra aşk, eğlence, keyiflerle ilgili konularda şanslı olacaksınız. Hepinize mutlu yıllar.